Formula 1 Dünya Şampiyonası yıllık olarak düzenlenen dünyanın en büyük ve en güçlü spor etkinliğidir. 5 kıtada düzenlenen bu yarışlar 200 ülkede 250 yayıncı kuruluş tarafından 2 milyar insana ulaştırılmaktadır. 2005-2011 yılları arasında ülkemizde 7 kez düzenlenen bu yarışlar yine bu yıl Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde tekrar düzenlenecektir.
9 sene sonra Formula 1'in tekrar buraya gelmesi tabii ki gurur verici. Ülkemiz için çok önemli bir operasyon.
İstanbul Park, Formula 1 yarışçıları tarafından beğenilen bir pist olup efsanevi 8. viraj ile anılmaktadır. Sayın Ulaştırma Bakanımızın 5 Ekim Pazartesi gece saat 11'de vermiş olduğu talimatla aynı gün çalışmalara başlanmıştır.
Buranın asfaltını en iyi şekilde yenileyeceğiz.
Heyecanlı bir çalışmaya şu an şahit oluyorsunuz. 9 yıl aradan sonra Formula 1 tekrardan ülkemize geri geliyor. Şu anda da asfaltımız yenileniyor. Pistin neredeyse her alanında bir bakım onarım çalışması yapılıyor.
Pistin uzunluğu 5338 metre olup ortalama 16 metre genişliğindedir. 800 metre uzunluğunda pit stop, 275 metre servis alanı bulunan bir pisttir. Asfalt seriminin tamamlanmasıyla birlikte 23.600 metrekare boya ve çizgi uygulaması yapılarak imalatlarımız tamamlanacak olup yapılan imalatların ülkemiz için hayırlı olmasını temenni ederiz.
9 liradan sonra tekrardan Sayın Cumhurbaşkanlığımız himayelerinde Intercity İstanbul Park olarak Formula 1'i tekrardan ülkemize kazandırdık. Dünyanın en büyük spor etkinliklerinden biri olan Formula 1 için kapılarımızı tekrardan açıyor olacağız.
Tabii burada Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın rolü çok büyük. Şu an üstünde durduğumuz asfaltın gördüğünüz gibi bu kadar mükemmel olması onların eseri. Çok teşekkür ediyoruz.